Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için Hazal Subaşı ve sevgilisi Rıza Kocaoğlu'ndan yepyeni fotoğrafları sizler için topladık. Umarım ki paylaştığımız fotoğraflar hoşunuza gidecektir. Hazal Subaşı kendi Instagram sayfasından sevenleri için paylaşımlarına devam ediyor. Sevenleri için kendi Instagram sayfasından yepyeni fotoğrafını paylaşan Hazal Subaşı'nın paylaştığı fotoğraf herkesin beğenisini topladı. Şimdi fotoğrafı sizlere sunacağız. Hazal Subaşı ve sevgilisiyle ilgili haberleri kanalımızda bulabilirsiniz. Yeni haberler, yeni fotoğraflar geldikçe sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Sizlere iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.